Ben Malzeme Bilimi ve Nanoteknoloji Mühendisliği Bölüm Başkanı Doçent Doktor Yasir Açıkbaş. Bölümümüz Malzeme Bilimi ve Nanoteknoloji Anabilim Dalı olmak üzere iki ana bilim dalından oluşmakta ve bölümümüzde sekiz öğretim elemanı bulunmaktadır. sekiz öğretim elemanı görev yapmaktadır. Bahsettiğim ana bilim dallarına hizmet veren önem, önemli iki laboratuvarımız bulunmaktadır. Bu laboratuvarlarda özellikle nanoteknoloji alanına hizmet eden cihazlarımız yer almaktadır. Bu cihazlara örnek vermek gerekirse atomik kuvvet mikroskopu, yüzey plazmon rezonansı, termal buharlaştırma biriktirme yöntemiyle ince film üretimi, elektrolif çekimi ile nanolif üretme cihazımız bulunmaktadır. Ayrıca mühendislikte eğitim öğretim gören öğrencilerimiz dört yıl boyunca öğrendiği teorik bilgileri uygulamak üzere bir dönem sanayi ve endüstrilerde staj imkanı bulunmaktadır. Öğrencilerimizi bölümümüze bekliyoruz.